Son zamanlarda internette viral olan bir rehber var ve bu rehber dil öğrenimiyle ilgili bildiğimiz her şeyi değiştireceğini iddia ediyor. Gelin bu oldukça cesur vaadin arkasında ne olduğuna, gerçekten işe yarayıp yaramadığına hep birlikte yakından bakalım. Her şey bu sayıyla başlıyor. otuz yedi. İddia şu ki bu yöntemle herhangi bir dili sadece otuz yedi günde akıcı konuşmaya başlayabilirsiniz. Evet biliyorum, kulağa biraz çılgınca geliyor. Peki bu gerçekten nasıl mümkün olabilir ki? Sanırım hepimizin aklındaki soru bu, değil mi? Yani bu kadar iddialı bir hedef gerçekçi mi yoksa sadece dikkat çekmek için ortaya atılmış bir rakam mı? Gelin bu rehberin arkasındaki sırrı birlikte ortaya çıkaralım. İşte olayın kilit noktası tam da burası. Sır ne pahalı bir uygulamada ne de özel bir kursta gizli. Asıl sır hepimizin bildiği, elimizin altındaki bir aracı alıp onu bambaşka bir şeye, yani bize özel bir öğretmene dönüştürme yönteminde yatıyor. Şimdi bakın, kişisel yapay zeka öğretmeni dediğimiz şey şu aslında. Doğru komutları kullanarak o genel yapay zekayı sizin kişisel dil koçunuz haline getirmek. Düşünsenize, size özel dersler hazırlayan, hatalarınızı anında düzelten ve tamamen sizin öğrenme hızınıza göre hareket eden bir öğretmen ve her an yanınızda. Peki, tamam, teori güzel de bunu pratikte nasıl yapacağız? İşte şimdi yöntemin kalbine iniyoruz. Bu sistemi A'dan Z'ye çalıştıran o altı tane kritik komuta bakacağız. Bu adımlar tüm öğrenme sürecinin temelini oluşturuyor. Ekranda gördüğünüz bu altı komut, işte o sihirli formülün parçaları. Yapay zekayı tam bir dil öğrenme makinasına dönüştürüyorlar. Ders planlamaktan kelime öğrenmeye, konuşma pratiğinden en zor gramer konularına kadar her adım için bir komut var. Hadi her birine tek tek bakalım. İlk komutumuzla başlıyoruz. Kişisel ders tasarımcısı. Bu komut sayesinde o meşhur bugün ne çalışsam derdi tamamen bitiyor. Yapay zekaya diyorsunuz ki bana otuz dakikalık bir ders hazırla. Bu tamamen sizin eksiklerinize göre hazırlanmış, içinde örnekleri, testi olan tam bir öğrenme seansı demek. İkinci komutumuzda kelime ezberleme sorununu ortadan kaldırıyor. Ama buradaki asıl olay ne biliyor musunuz? Kelimeleri tek başına bir listeden ezberlemek değil, bağlamıyla birlikte öğrenmek. Yapay zekadan size hem hafıza teknikleri hem de cümle içinde kullanım örnekleri vermesini istiyorsunuz. Böylece kelimeler aklınızda kalıcı oluyor. Geldik belki de en güçlü komutlardan birine. Bu komut, pratik yapma korkusunu tamamen yok ediyor. Yapay zekayı sizi asla yargılamayan, son derece sabırlı ve her hatanızı anında düzelten bir sohbet arkadaşına dönüştürüyorsunuz. Bu, konuşma pratiği için gerçekten paha biçilmez bir imkan.
İşte bu da gramer çözücü komutu. Bunun güzelliği sadece kuralı açıklatmak değil, asıl kritik nokta aynı zamanda o kuralla ilgili en sık yapılan hataları da sormak. Bu sayede başkalarının tecrübelerinden ders çıkararak öğrenme sürecini inanılmaz derecede hızlandırıyorsunuz. Beşinci komutumuz kendinizi test etme üzerine kurulu, haftalık çalıştığınız konulardan bir quiz hazırlamasını istiyorsunuz. Ama burada çok önemli bir kural var. Yapay zeka cevapları hemen vermiyor. Önce siz deniyorsunuz, kendi cevabınızı veriyorsunuz, böylece bilginin gerçekten oturup oturmadığını net bir şekilde görüyorsunuz. Ve son komutumuz derinleşme motoru. Bu komutla birlikte öğrenme materyalleriniz artık sınırsız. İnternette bulduğunuz bir şarkı sözünü, ilginizi çeken bir haberi, kısacası herhangi bir metni alıp kişisel bir derse dönüştürebilirsiniz. Yapay zeka metni sizin için analiz ediyor, kelimeleri ve anlamları sorgulayarak sizi test ediyor. Peki tüm bu harika komutları gördük, şimdi en başa, o iddialı rakama geri dönme zamanı. Şu otuz yedi gün meselesi ne kadar gerçekçi? İşte burada bir dürüst bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Şunu açıkça söyleyelim, bir dilde tam akıcılığa, yani ustalığa otuz yedi günde ulaşmak neredeyse imkansız, çok çok iddialı bir hedef. Ama bu yöntemin işe yaramadığı anlamına kesinlikle gelmiyor. Aksine asıl faydası bambaşka bir yerde yatıyor. İşte bu slide yöntemin gücünü harika özetliyor. Bakın, geleneksel yöntemlerde sabit bir müfredat vardır, geri bildirimi geç alırsınız ve pratik imkanlarınız sınırlıdır. Yapay zeka metodundaysa size özel dersler, anında düzeltmeler ve en önemlisi istediğiniz zaman istediğiniz kadar konuşma pratiği var. Peki bu fark pratikte ne anlama geliyor? İşte bu yöntemi düzenli kullananların söylediği rakam bu. Geleneksel yöntemlere göre öğrenme sürecinde yüzde üç yüze varan bir hızlanma. Yani evet, otuz yedi günde tam akıcılık belki bir hayal ama öğrenme hızınızda bir devrim yaratmanız kesinlikle mümkün. Yavaş yavaş sona gelirken bu yöntemin arkasındaki asıl felsefeye odaklanalım. Çünkü bu sadece bir dizi komuttan ibaret değil, aslında bir zihniyet değişimi teklif ediyor. Buradan almamız gereken en önemli ders belki de bu. Dil öğrenmenin nihai amacı bir uygulamada yüksek skorlar yapmak veya sanal madalyalar toplamak değil. Bu yöntem odağı tamamen değiştiriyor. Puanlardan alıp asıl hedefe, yani o dili kullanarak gerçek insanlarla, gerçek dünyada bağ kurmaya odaklıyor. Aslında bütün bu anlattıklarımız sadece bir dil öğrenme taktiği değil, kişiselleştirilmiş eğitime ulaşmada çok temel bir değişimin habercisi. Ve sizi şu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Eğer yapay zeka, dil öğrenimi gibi bu kadar karmaşık bir konuda sizin kişisel öğretmeniniz olabiliyorsa, bu teknolojiyi kullanarak başka neleri, ne kadar hızlı öğrenebiliriz? Belki de öğrenmenin sınırları sandığımızdan çok daha geniştir.